Evet arkadaşlar, yine değişik bir video ile karşınızdayım. Hep erkeklerden bahsediyorsun, bir kadınlardan bahsetmiyorsun. Eskiden ne güzel kadınların idrar kaçırmasını anlatırdın. Eskiden ne güzel kadınların taş hastalığını anlatırdın. Eskiden kadınların sistitlerini anlatırdın. İyi ki bir andro expertise açtın. Bundan sonra hiç kadınlardan bahsetmiyorsun demiş kadın takipçilerimiz. Haklı da söylemişler. Onun için bugün kronik sistitten bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, kronik sistit normal sistitin aslında semptomlarının çok uzun sürmesiyle, özellikle üç aydan fazla, özellikle üç aydan fazla sürmesiyle karakterize kronik bir hal. Peki tedavisi yoktur diye her taraflarda var. Tabii ki yine yanlış bir bilgi. Tedavisi olan bir hastalık. Nasıl tedavisi var? Kronik sistitte gerçekten bir enfeksiyona mı bağlı yoksa enfeksiyon dışı bir nedene mi bağlı? Bunu anlamamız lazım.